Günaydın. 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 Allah'ım kapıya bak. Günaydın. Tamam gelme gelme. Günaydın. Herkese merhaba. Günaydın. Yani bize günaydın. Uyandık. Şimdi hep beraber dışarı çıktık. Yani balkona. İşte ben sularını tamamlıyorum. Onlar da işte hemen şapşik oyuna koştu. Gece boyunca oyunu özlemiş. Değil mi? Fox ve Fındık çıkmadı. Kobe burada hemen. <laughs> Kızım ya. Fox, ay Kobe burada. Hera da şuraya yattı hemen. Birazdan biz de çıkacağız. İşte buradaki sularını tamamladım. Birçok su. Yollarda bulurum seni. Haydi. Yollarda bulurum seni. Gerisini bilmiyorum.
Takvimlerden sorarım seni Heraşum.
Heram, kızım. Nereye gidiyoruz? Heroş. Hop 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 hop. Kedicik çıktı, yol verdik. Hera da vik vikliyor. Vik vikliyor Hera. Kim geçti kızım karşıya? Kedicik mi geçti kızım? He? Hera. Kızım. Evet, yollardayız. Gidiyoruz, değil mi kızım? Nereye gidiyoruz acaba?
Hera, nereye gidiyoruz? Arabanın içinde uğ yapmıyor.
<laughs> Çok mutlu ya. Bu kadar arabayı sevmek, gezmeyi sevmek. Kime çektin kızım sen? <laughs>
Kime çekti? Sen arabayla yolculuğu pek sevmezsin.
Hiç sevmem. <laughs>
Babasına çekti.
Hiç sevmem, hiç.
Trabzon'a sadece araba değil, sadece kara taşıtları değil, deniz taşıtlarını da sever kızım.
Evet.
Tekneye binmişliği var. Bir uçağa binmedin kızım. Hiç annene benzemiyorsun. O da uçakçı.
Uçağa biner de işte boyundan, kilosundan, posundan uyuttukları için, kargo bölümünde olduğu için ben onu uçağa bindirmek istemiyorum.
Evet.
İstemiyorum o şekilde binsin. Kızım, şöyle minik minnak olsaydı kucağımda götürürdüm ben onu.
Mecbur kalmadıkça.
Tabii ki de mecbur kalmadıkça bindirmek istemiyorum ben onu uçağa falan.
Şoför babası var nasıl olsa. Okyanus <laughs> aşırı bir yere gitmedikten sonra her yere arabayla gideriz kızım.
Götürürüm diyorsun. Heruşum, balım. Allah'ım kızım maşallah sana. Hera al. Ya Ender ya. Evet geldik. Oy kuzum, oy kuzuma.
Heroş'um heyecan yap.
Hera. Geldik kızım.
Yaparız bir gün.
Kırmızı kırmızı şeyler. Reaksiyon, başka bir şey değil. Evet, orada biraz daha kırmızı ama iyi durumda, kötü değil. Gel. Ne kadar süredir kullanmıyoruz? Bu kulak çok iyi.
Bir hafta. Evet, bunda çok.
Bu kulak, bu kulak çok iyi.
Merhaba tekrardan. Merhaba, biz çıktık. Hera'mızın kontrolleri gerçekleşti. Bugün neler yapıldı Hera'ya? İki tüp kan alındı. Tam kan testi için, e, tiroid kontrolü için. İşte kalbi dinlendi Hera'nın. Değil mi kızım? Çok iyi dedi. Kalp atışları çok yerinde, çok güzel. Ayrıca tüylerinden örnekler alındı. Ekinti yapıldı. Tüy sağlığına da bakılacak, deri sağlığına. Ee, onun harici kulaklarına bakıldı. Kulakları da güzel. Sadece birinde böyle hafif bir kızarıklık var. O da hani zaten vardı Hera'da. Yine kullanmış olduğumuz merhemini kullanmaya devam edeceğiz. Ama çok büyük bir sıkıntı görmedi doktoru. Daha sonra ameliyat yerine bakıldı. Çok güzel geçmiş. Hera dedi çok sağlıklı değil mi kızım? Ee, şimdi eczaneye uğrayacağız. Şöyle bir tane Hera'mızın belki alerjik olabilirmiş bu kulak akıntısı. Onun tespiti için de bir ekim yapıldı tüylerinden, hani neden oluyor diye, alerjik mantar veya uyuz olduğunu düşünmüyorum dedi doktoru. Sanki dedi bir şeye alerji gösteriyor Hera kızımız dedi. Şimdi kan testleri yapılsın. Hera'ya mama tavsiye etti. Hipoalerjik bir mama. yirmi gün onu vereceğiz. Kür gibi ve başka hiçbir şey yok. Hani ödül maması, ara öğün vesaire. Ee, öyle deneyeceğiz. Bakalım kulak akıntısı olsun, o tüyündeki birazcık değişme olsun, derisindeki değişecek mi, düzelecek mi? Eğer düzelmezse bu sefer Hera'ya iki farklı kan testi yaptıracağız. Alerji testi. Biri gıdalar için olan, diğeri de dış etkenler için olan alerji testi. Bir tane Hera'nın e, reçetesi var. Onu eczaneden alacağız. Telefon açtık eczacımıza, yokmuş bu ilaç. O gelecek. Bir sipariş ettik. Bir buçuk saat sonra gidip alacağız. Günde bir tane içecek bu ilacından. Ayrıca Hera için glikozamin aldık. Bunu zaten kullanıyoruz. Farklı markalar kullanabiliyoruz. İçerikleri aynı.
E, glukozamin çok önemli. E, hekiminize danışarak, gerekli kontrolleri yaptırarak kullanabilirsiniz. Bu eklemler için, eklemlerin güçlenmesi için önemli bir e, ek. Köpeklerin kıkırdak dokusu ve eklemlerin güçlenmesi için yazıyor. Bunun da fiyatı yüz otuz lira. doksan tablet var. Hera'nın kilosu yirmi beş olduğu için günde iki tablet de bundan kullanacak kızım. Hoş geldin. Biz de metroda durmuştuk.
Merhaba.
Ender bir metroya gidip balık bakıp gelmişti. Yok herhalde.
Yok.
Tamam. Şimdi bir Ikea'ya uğrayacağız.
Yok kızım.
Tea Light'larım bitti. Ben Tea Light alacağım. Ender'le Hera arabada bekleyecek.
Kızım.
Evet. Böyle durumlar. Ne düşünüyorsun Hera'nın durumu hakkında?
Hera'nın durumu çok iyi. Güzel de bir haber aldık, vermişsindir.
Hayır, onu söylemedim. Hı hı, sen söyleyebilirsin.
He öyle mi? He. Yeni bir ilaç çıkmış. Kanseri hem tedavi hem önlem amacıyla yüzde seksen doksan oranında başarılı ve Kemal Bey'in bize önerdiği bir ilaç olunca biz de tabii ki hemen ciddiye aldık bu durumu ve hemen kür yapalım dedik. Sanırım üç e, seferde yapılıyor. Serum yolu, yoluyla bir ilaç. Hani metastas yapmasını önlüyor. Hani metastas şeyi düşük bir tümörmüş. Bugün daha detaylı konuştuk. Ee, ama ve lakin düşük de olsa bir ihtimal var.
Evet. Kötü huylu çıktığı için.
Biz sıfıra yakına, e, sıfıra yakın bir ihtimali düşürmeyi amaçlıyoruz. Bu ilacın varlığı da bizi sevindirdi açıkçası.
Evet. İki farklı varmış. Bir tanesi müdahale edilemeyen tümörlerde.
Hı hı.
Boğazda hani alınamayan tümörlerde.
Evet.
Bir tanesi de böyle e, temizken beden. Değil mi kızım?
<laughs> Arkadan dinliyor.
<laughs> Gülüyoruz bir de. Beden temizken kullanılan önleme amaçlı. Biz onu yaptıracağız Hera'ya.
Evet.
Şimdi Hera'nın kilosu ölçüldü tekrar. Ee, ona göre dozu ayarlanılıp günleri belirlenip bize çizelge söylenecek. Biz de o günlerde gidip Hera'mıza serumla o ilacı verdireceğiz. Değil mi?
Hera'nın agresifliği de geçti bayağı.
Evet.
Hiç sesi çıkmıyor kızımın.
Evet.
Kemal Bey'le iyi anlaşmaya başladı. <laughs> Değil mi?
Hera tamamıyla normale döndü diyebiliriz.
Evet, ben takılıyorum Kemal Bey'e. Format mı attınız Hera'ya diye. Hakikaten format atılmış gibi oldu. Hera so- soğuğu falan hiç sevmezdi. Burada bilenler bilir, Saklıkent diye bir yer var. Hani kar, kayak merkezi falan. Git, git, götürüyorduk biz Hera'yı oraya. İkimiz karda oynuyorduk. <laughs> Hera arabada duruyordu.
<laughs> İnmiyordu.
Çıkmıyordu kara falan. Şimdi evin içinde durmuyor sıcaktan. Çıkıyor balkona yatıyor üç dört saat böyle deliksiz uyuyor soğukta.
Evet.
Hoşuna gidiyor. Bak şimdi arabanın içindeyiz.
İlk defa.
<laughs> Hararete başladı yine.
Ama bunlar ilk defa on bir yaşında ve ilk defa oluyor.
Evet.
Mesela yazın klima açtığımızda serinlesin diye çıkıp güneşte yatıyordu. Biz içeride oturuyorduk klimanın <laughs> altında, değil mi kızım?
Aynen. Ses çıkarmıyor artık, ısırmıyor, şey yapmıyor veterineri.
Evet. Bal oldu. Evet.
Tam formatlandı yani. <laughs> Değil mi kızım?
Hadi bakalım. Gidelim şimdi Ikea'ya.
Ender'le Hera arabada bekliyorlar. Hemen Ikea'ya geldim. Bazı eksikler vardı. Tea light mum gibi falan. Onları alacağım. Hızlı hızlı beklemesinler çok fazla. Şurada mumlar, bir bakalım. Evet. Şu mumlardan alacağım. Bir tane frambuazlı alayım. Bu neliymiş? Karadut. Yok. Vanilya alalım. Oh, mis. Ve şundan ihtiyacım var. Bir tane alacağım. Nedir bu derseniz et dövücü. Gerçekten bir tane almam lazım. Alalım bir tane. Güzel kızım benim. Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra yeni yüklenen videoların haberini almak, bildirimlerini almak istiyorsanız şuradaki zile tıklamayı ve tıkladıktan sonra bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder kutucuğunu işaretleyip kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.